İkincisi değerli kardeşlerim, ve eksitu, adaletli olun. Kur'an-ı Kerim'in bir başka ayeti kerimesinde yakın akrabanız bile olsa, anneniz, babanız, dedeniz, nineniz, kardeşleriniz bile olsa adaletten asla ayrılmayın buyuruyor. Bugün anneler, babalar çocukları ve evlatları arasında adalet gözetmeyerek, devlet vatandaşları arasında adalet gözetmeyerek, toplumdaki kanaat önderleri, cemaat liderleri, müntesipleri arasında adalet gözetmeyerek büyük bir zulme ortaklık yapıp toplumu içten içe çürütüyorlar. Maalesef değerli kardeşlerim, bir toplum adalet ortadan kalktığı zaman, adalet kaldırıldığı zaman çürümeye, yıkılmaya başlar. Bir toplum ekonomik sıkıntılar ol-, olduğu zaman ayakta durabilir. Her türlü maddi hasar olduğu zaman ayakta durabilir. Ama adalet çöktüğü zaman ayakta durmaz. Zaten adalet çöktüğü zaman ekonomide ayakta durmaz değerli kardeşlerim. Üçüncüsü ise feaslihu diyor Kur'an Hucurat suresinde. Yani arayı düzeltin. İki mümin ya da iki devlet, iki Müslüman devlet birbirleriyle savaştıkları zaman arayı düzeltip arayı bulun buyuruyor. Bugün değerli kardeşim gördüğünüz gibi arayı düzeltmek, bulmak bir kenara, birbirimize karşı da düşman hale gelmişiz. Devletler, İslam devletleri arasında birlik ve beraberlik bozulmuş. Herkes birbirinin aleyhinde delil oluşturarak birbirlerine düşman olmuşlar. Herkes farklı amaçlarla dünyevi menfaatler uğruna İslam'ın en önemli değerleri olan ümmet bilincini ortadan kaldırmak için gayret sarf ediyor. Kişiler en basit nedenlerden ötürü, basit dünyevi meselelerden dolayı cebini doldurabilmek, onurunu bir şekilde ayakta tutabilmek, kendi adına söylüyoruz. Bunu yapabilmek adına sürekli maalesef kardeşler arasında tartışma ve atışmaya neden oluyorlar. Siz ıslah edici olun. İfsat edici değil.